Saçlarınız dağınık ve her şeyi sorguluyorsanız, belki siz de bir Einstein'sınızdır. Bütün kahramanlar pelerin takmaz. Bazıları tebeşir ve fikirlerle donatılmıştır. Zamanı ve uzayı yeniden tanımlayan adamın hayatına dalalım. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Almanya'da doğan Einstein, bulmacaları seven meraklı bir çocuktu. İnsanlar onun yavaş olduğunu düşünüyordu ama o sadece daha derin düşünüyordu. bin dokuz yüz beşe hızlıca ilerleyelim. Einstein herkesin aklını başından alan görelilik teorisini ortaya attı. E iki M C E enerji ve kütlenin aynı madalyonun iki yüzü olduğunu gösterdi. Einstein sayesinde G P S çalışıyor ve kara delikler anlam kazanıyor. Neden diye sormaktan asla vazgeçmedi ve onu efsane yapan da buydu. Bir dahaki sefere yıldızlara baktığınızda hatırlayın. Einstein evreni yepyeni bir ışık altında görmemize yardımcı oldu.